Hadi gelin, Antik Mısır'ın en gizemli ve belki de en yanlış anlaşılan metinlerinden birine, yani Mısır'ın Ölüler Kitabı olarak bildiğimiz o esrarengiz metinlere birlikte dalalım ve sırlarını aralayalım. Şöyle bir düşünün, ya ölüm bir son değil de her ruhun göğüs germesi gereken tehlikelerle dolu, zorlu bir yolculuğun sadece başlangıcı olsaydı. İşte Antik Mısırlılar için durum tam olarak buydu. Ve tabii ki her tehlikeli yolculukta olduğu gibi onların da bir rehbere ihtiyacı vardı. Bu metinler aslında ölen kişinin ruhuna öbür dünyada yol göstermek için tasarlanmış bir nevi yol haritasıydı. Ruhun karşılaşacağı bütün zorlukları aşmasına yardım edecekti. Tıpkı bir kahramanın yolculuğu gibi varış noktası da işte o nihai yargılanma anıydı. Ama durun, önce en büyük yanılgıyı bir düzeltelim. Ölüler Kitabı dediğimiz şey bizim anladığımız gibi kapağı olan, baştan sona okunan tek bir kitap değil. Tam tersine her Mısırlı için özel olarak hazırlanmış, papiruslara yazılmış büyüler ve formüllerden oluşan bir koleksiyondu. Kısacası bu tamamen kişiye özel bir öbür dünya hayatta kalma rehberiydi. Peki bu destansı yolculuk nasıl başlıyordu? Her şey hem bedensel hem de ruhsal hazırlıklarla, yani ruhu hazırlamakla başlıyordu. Gelin şimdi sonsuzluğa atılan bu ilk adımlara bir göz atalım. Antik Mısır inancına göre ruh aslında iki temel parçadan oluşuyordu. Ka ve Ba. Ka, sizin yaşam gücünüzdü. Öldükten sonra bedeninizin yakınlarında kalan manevi ikiziniz gibi düşünebilirsiniz. Ba ise sizi siz yapan o eşsiz karakteriniz ve kişiliğinizdi. Genellikle insan başlı bir kuş olarak resmedilirdi ve öbür dünyada özgürce dolaşabilirdi. İşte o tehlikeli yolculuğa çıkan da tam olarak bu Ba'ydı. Tabii Ba'nın yolculuğuna devam edebilmesi için geride kalan Ka'nın ve bedenin korunması şarttı. İşte mumyalama tam da bu yüzden hayati bir öneme sahipti. Bu karmaşık süreç bedeni çürümekten koruyordu. Böylece ruhun en sonunda geri dönüp yeniden birleşebileceği fiziksel bir yuva, adeta bir zaman kapsülü sağlanmış oluyordu. Beden güvene alındıktan sonra ruh için asıl macera başlıyordu. Yeraltı dünyası olan Duat'ın tehlikeli ve karmaşık koridorlarında yolunu bulma zamanı gelmişti. İşte bu noktada o kişisel rehber, yani Ölüler Kitabı gerçekten paha biçilmez oluyordu. Duat'ı gözünüzde canlandırın. Tam anlamıyla bir kabuslar diyarı. Alevden göller, akıl almaz canavarlar ve her bir geçidi, her bir kapıyı koruyan ürkütücü bekçilerle dolu bir yer. Burası ruhun cesaretinin ve bilgisinin sonuna kadar sınandığı dev bir labirentti. Bu yolculuk hiç de kolay değildi, inanın. Duat'ın kapıları, ellerinde ölümcül bıçaklar tutan, hem insan hem de hayvan özelliklerini birleştiren bu korkunç varlıklar tarafından korunuyordu. Her bir kapı ruh için yepyeni bir sınav demekti.
Peki bu dehşet verici muhafızları nasıl geçiyordunuz? Cevap bilgelikte saklıydı. Elinizdeki Ölüler kitabından doğru büyüyü okuyarak ve o bekçilerin gizli isimlerini söyleyerek geçiş izni alabiliyordunuz. Seni tanıyorum ve isimlerinizi biliyorum demek adeta sihirli bir anahtar gibi her kapıyı açıyordu. Douat'ın bütün o korkunç tehlikelerini atlattıktan sonra ruh artık yolculuğun zirve noktasına ulaşıyordu. Nihai sınav zamanı gelmişti. İki hakikat salonundaki büyük yargılanma. Bu etkileyici sahnede çakal başlı tanrı Anubis, ruhu tam kırk iki tanrıdan oluşan bir jürinin önüne getirir. Düşünsenize, burada hayatınız boyunca yaptığınız her şey kelimenin tam anlamıyla bir teraziye konulacaktı. Bundan daha gergin bir an olabilir mi? Sınav, negatif itiraf denilen çok ilginç bir bölümle başlardı. Yani günahlarınızı itiraf etmiyorsunuz. Tam tersi, işlemediğiniz günahları, yapmadığınız kötülükleri bir bir sayıyordunuz. Çalmadım, kimseye zarar vermedim, yalan söylemedim gibi beyanlarla hayatınızı adalet ve hakikat ilkesi olan Maat'a göre yaşadığınızı kanıtlamaya çalışıyordunuz. Tabii, sözleriniz önemliydi ama asıl kanıt kalbinizin ta kendisiydi. Ve işte en kritik soruya geliyoruz. Kalbiniz, hakikatin sembolü olan o tüyden daha hafif olacak mıydı? Bütün kaderiniz işte bu sorunun cevabına bağlıydı. Ve terazi kararını verdiğinde ruhu sadece iki sondan biri bekliyordu. Sonsuz yaşamla dolu bir cennet ya da mutlak ve ebedi bir hiçlik. İşte karar anı. Eğer kalbiniz günahların ağırlığından kurtulmuşsa ve tüyden hafif gelirse testi geçtiniz demektir. Size makehur yani sesi doğru denir ve sonsuz yaşama kabul edilirsiniz. Ama eğer kalbiniz ağırsa, timsah, aslan ve su aygırı karışımı olan Ammit adlı o korkunç canavar tarafından yutulur ve varlığınız sonsuza dek silinirdi. Başarılı olanlar için ödül ne miydi? Sazlık tarlaları. Burası aslında yeryüzündeki hayatın mükemmelleştirilmiş bir versiyonuydu. Sonsuz bir bahar, bereketli tarlalar, nehir kenarında huzur dolu bir yaşam, kısacası Mısırlıların cennetten anladığı tam olarak buydu. Başarısızlığın sonucu ise Mısırlıların en büyük korkusuydu. İkinci ölüm. Bu, cehennemde acı çekmekten bile daha kötü bir şeydi onlar için, çünkü varlığınızın tamamen ve geri dönülmez bir şekilde sona ermesi anlamına geliyordu. Ebedi bir hiçlik. Sonuç olarak Ölüler kitabına baktığımızda kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Bu metinler sadece öbür dünya için bir navigasyon cihazı mıydı? Yoksa aslında yaşayanlara nasıl onurlu, nasıl adil bir hayat sürmeleri gerektiğini öğreten bir ahlak rehberi miydi? Belki de asıl sır, ölüme hazırlanmanın en iyi yolunun doğru yaşamaktan geçtiği fikrinde saklıdır.